Herkese kocaman merhabalar. Ben diyetisyen Sedanur Altıparmak. Şu an gündemde viral olan bir video var biliyorsunuz. Kabızlık kürü. TikTok'ta, Instagram'da herkes de bu videoyu görebiliyorsunuz. Biz de bunu deneyeceğiz. 7 gün uygulayacağız ve farkı görecek miyiz? Sizinle birlikte denemek istiyorum. Öncelikle tarife geçelim. 1 bardak suyun içine 1 yemek kaşığı chia tohumu, 10 damla limon ekliyoruz ve 15 dakika bekletiyoruz. Bu tarifi 7 gün boyunca sabah aç karnına tüketiyoruz. Bu tarif hem bağırsaklarımızı çalıştıracak hem de bizi gün içinde daha tok tutacak. Ben deneyeceğim. Siz de denemeyi unutmayın ve yorumlara yapıp yapmadığınızı yazın. Videoyu beğenmeyi ve kaydetmeyi unutmayın.